Hı.
Başladı mı? Başladı.
Başlat başlat.
Bak abi sabah geldin cihazını açtın.
Evet.
Şurada küçük tuşlardan 6. olan tuş.
Hı.
Burada da zaten Total Station işaretini görüyorsun. Bastım.
Hı.
Bak burada başlat ve seç ve ata yazıyor, tamam mı?
Evet.
Başlata bastım.
Evet.
Şimdi burası yeşil olacak abi.
Hı.
Dönüyor.
Evet, o döner abi. Bak yeşil oldu, gördün mü abi?
Yeşil.
Hı.
Sonra seç ve ata diyorsun 4. sıradaki tuşla. Hop yukarı attım ben onu.
Hı.
Sonra geri çıkıyorum abi.
Hı.
Yarmam dolgum direkt geldi. Gelmezse eğer burada düşük hassasiyet hareket yazar. Biraz hareket etmen lazım abi. Yani bir metre hareket etsen yeterli.
Hı. Hı.
Bitti.
Evet.
Bu kadar.
Sabah gelip açarken ne yapıyoruz?
Ha. Ama anlattım ya zaten abi sana.
Onu aç, işte onu anlat ya.
Kapatırken şimdi anlatayım sana.
Ha, kapatmayı anlat. Evet.
Total Station'a bastım. Altın sıradaki tuşuma bastım.
Hı.
Durdur diyorum abi.
Evet.
Sonra durdurayım mı diyor. Okey diyorum. Durdurdum. Bak şimdi gitti.
Hı.
Normal cihazını kapatabilirsin artık.
Hı.
Yine başlatıyorum. Başlata bastım. Başlat diyorum. <coughs> Burası yeşil olunca seç ve ataya basıyorum abi.
Hı.
Dönüyor.
Zaten döner abi.
Arıyor.
Arıyor abi. Yeşil oldu yine. Seç ve ata diyorum abi. Geri geldim. Yine kodlarım geldi.
Hı.
Tamam.
Evet.
Bitti şu an.
Başka anlatılacak bir şey var mı?
Baş. Sana anlattıklarımın dışında video çekmenin pek bir şeyi yok. Zaten senin yapacağın şeyleri anlattım burada.